Milattan önce iki yüz seksenli yıllarda Tarentum Kralı Pyrrhus Roma'ya savaş açar. beş yıl süren uzun, zorlu ve çetin bir mücadelenin sonucunda Roma'yı ele geçirir Pyrrhus. Ancak Pyrrhus'un ne ordusu kalmıştır ne de filleri kalmıştır. Çünkü Romalılar büyük bir savaş stratejisi geliştirerek Pyrrhus'un fillerine hedef almışlar. Canhıraş bir şekilde korkup kaçan filler askerlerin çoğunu da öldürmüşlerdir. Dolayısıyla Pyrrhus şöyle durup düşünüp bir bakar ve keşke böyle bir zaferi kazanmamış olsaydım der. Bugünlerde Erdoğan'ın kazandığı zaferi e, Pyrrhus'un kazandığı zafere benzetip kıyaslamalar yapanlar var. E, yani e, Erdoğan e, Pyrrhus'la ne kadar benzeşiyor bilemeyiz ama e, on beşinci e, zaferini kazandı Sayın Erdoğan. Dünkü seçimin sonucunda yüzde elli iki oy oranıyla birlikte Kılıçdaroğlu'nu bir kez daha mağlup etti. E, benzeşen tarafı Pyrrhus'a tabii ki var. E, fil e, falan yok ama e, pazar günü e, Erdoğan, aslında pazartesi günü Erdoğan'a e, kötü tablolar yaşanan bir Türkiye'yi teslim etti. Ne var bu Türkiye'nin içerisinde? Enflasyonun e, tavan yaptığı bir ülke, yokluğun, yoksulluğun alabildiğini arttığı bir ülke, seçim nedeniyle ve daha önceki dönemlerde uygulanan ekonomik politikalar nedeniyle e, bomboş bir hazine kasası, mali disiplini olmayan bir e, ekonomik düzen, ekonomik yapı. Ve bununla birlikte bunları aslında çoğaltmak mümkün ki belki de ilk sıraya koymak gerekiyor. E, deprem nedeniyle tarumar olmuş, yerle bir olmuş on bir tane kentin yeniden inşası. Erdoğan'ı pek çok şey bekliyor. Ee, özellikle bu ekonomik anlamda yokluğa, yoksulluğa ve giderek uçurumun eşiğine doğru giden e, Türkiye'ye e, dönük politikalar geliştirmek ve bunun kadrosunu, bunun politikasını oluşturmak Erdoğan'ı bekleyen şeylerin başında geliyor. Evet, ne olursa olsun Erdoğan bu olumsuz tabloya rağmen, e, Türkiye'nin içinde bulunduğu bu kötü koşullara rağmen seçimi kazanmayı bir kez daha bildi. Yine önceki seçimlerde olduğu gibi yüzde kırk sekiz ile elli beş arasındaki illerle düşündüğümüz zaman, oy oranlarıyla birlikte düşündüğümüz zaman yine aynı oranı tutturmayı başardı. Evet, Erdoğan dün seçim zaferini kazandıktan sonra iki ayrı yerde konuştu. Birisi Kısıklı'daki, İstanbul'da Kısıklı'daki villasının, evinin balkonundan halka seslendi. Bir diğer yaptığı konuşma ise ilkti bu. Erdoğan'ın kazandığı seçimlerden sonra AK Parti binasının balkonunda onu görürdük ama bu kez sarayın balkonundan, külliyenin balkonundan eşi Sayın Emine Erdoğan'la birlikte orada toplanan taraftarlarına seslendi. Seçim sürecinde Erdoğan kullandığı dil nedeniyle aslında bu başarısını o dile belki de borçlu, o dil üzerinden bir strateji geliştirdi Sayın Erdoğan. Diğer stratejiler de var tabii buna destek olacak ama özellikle e, Türk halkının hassasiyetlerini e, bilen bir lider, her ne olursa olsun yiğidi öldürelim ama hakkını verelim. Erdoğan Türk halkının hassasiyetlerini biliyor. Özellikle e, güvenlik kaygısı, kuşkusu üzerinden e, muhalefeti, muhalefetin içindeki e, Millet İttifakı'nı oluşturan partileri ötekileştirerek, e, tabiri caizse belden altı vurarak, onları terörle birlikte ilişkilendirerek e, bir dil, bir söylem geliştirdi. E, bu söylem kitleler üzerinde bu tarafta P K K var, bu tarafta P K K'ya karşı mücadele eden bir Erdoğan var imajı oluşturdu. E, buna karşı muhalefet bir söylem geliştiremedi. Bir sonraki yorumumuzda tabii ona da değineceğiz ama şimdi konumuz Erdoğan. Bununla birlikte Erdoğan ne yaptı? yirmi bir yılın sonunda, yirmi bir yıllık iktidarın sonunda oluşan bir siyasal kültür var, bir güç var, bir hakimiyet var tabii ki. Bütün kurumlar ve kuruluşlar üzerinde kesin hakimiyeti olan bir Erdoğan vardı. Mali yapısını, seçim bütçesini hem bu yapı üzerinden kuran hem de e, bu yapıyı destekleyici bir unsur olarak vakıflar, dernekler, uluslararası çeşitli örgütler, e, sermaye grupları yine Erdoğan'ın bu süreçte yanında yer aldığını görüyoruz. Evet, bütün koşullar, her şey hazırdı e, ve bir de bunlara ilave olarak e, tüm algıları, olguları değiştirecek olan bir medya yapısı da yine Erdoğan'dan yana idi. Bu yirmi bir yılın sonunda Erdoğan kendi medyasını, kendi hakim olduğu medyayı da kurmuştu. Medyanın, yazılı ve görsel medyanın yüzde seksen üçüne hakim olan bir Erdoğan'la birlikte baş etmek öyle kolay değildi. Dolayısıyla e, muhalefetin tabiriyle söylersek eğer, adaletsiz bir seçimin sonucunda Erdoğan bu zaferi kazandı.
Evet, seçimi kazanan her zaman bir artı fazlasıyla seçimi kazanır. Erdoğan da böyle oldu. elli artı bir ile, yani ülkede yaşayan seçmenlerin bir fazlasının oyuyla birlikte seçimi kazandı ama geriye e, kalan yüzde kırk dokuz diyelim hadi, yüzde kırk dokuz civarında, yani ülke insanının yarısının da temsil edildiği bir muhalefet yapısı da bu tarafta duruyor. Blok olarak, örgütlü olarak duruyor. Erdoğan'ın devre aldığı şeylerden bir tanesi de aslında bu. Muhalefet Erdoğan'ın peşini bırakmayacak gibi görülüyor. Evet, Millet İttifakı'nın lideri olan Kılıçdaroğlu ile ilgili yorumlarımızı bir sonraya bırakacağımızı söyledik az önce. Onların da bu süreçte izledikleri yöntem, politikalar elbette ki oldu ama bunlar yeterli olmadı. Evet, e, şimdi tabii ki bir takım bahanelerle birlikte Millet İttifakı Erdoğan'ın bu başarısını, bu zaferini bir politika olarak söylemlerle birlikte şaibeli hale getirecektir. E, karanlık e, taraflarından Erdoğan'a tabiri caizse yine e, vuracaklardır. Ancak e, yine burada e, merhum e, Sayın Süleyman Demirel'in bir lafını anımsayalım. Ne diyordu Demirel? Çal da gel, çırp da gel, sandıktan çık da gel. Evet, e, sandığa giden süreçte e, siyasetin e, her türlü yolu ve yöntemi ne yazık ki meşru. Erdoğan da e, kullandığı yöntemle, dille her ne kadar eleştiriyor olsak bile bu yöntem ve dille birlikte başarıyı sağlamış oldu. Bize kutlamak kalıyor, kutlamak düşüyor. Ancak e, bir e, seçmen olarak bunu biz söylüyoruz, diliyoruz. Ancak bu zaferi kazanan Erdoğan'ın da kendine şöyle bir dönüp bakması, bu sert söylemleri, bu politik e, eylemleri, söylemleri, Türk halkını ikiye bölen, Türk halkını birbirinden uzaklaştıran öfke, kin ve nefret tohumlarını e, bu toplumun tam orta yerine saatli bomba gibi bırakan söylemleri Sayın Erdoğan'ın da giderek terk etmesi gerekiyor. E, seçim sürecini geride bırakan bir Erdoğan'la birlikte e, Türkiye'nin bu kötü koşullarının iyiye doğru evrileceğini düşünmek istiyorum. E, çünkü biz birlikte olursak, beraber olursak, aynı ortak paydalarda buluşabildiğimiz kadar buluşabilirsek eğer e, bu kötülükleri aşabiliriz diye düşünüyorum ben. Evet, E, şimdilik bu kadar noktayı koyalım. Bir kere daha AK Partilileri e, ve Sayın Erdoğan'ı kutlayalım. E, doğru tavır, demokrat tavır, objektif tavır bunu gerektirir. E, kötü söylemleri bir tarafa bırakmamız lazım. Özellikle e, üst yapı kurumu olan, en üst yapı kurumu olan e, siyasetin e, söylemleri daha alt yapıda, halk kitleleri arasında e, kötü sonuçlar doğuruyor. Komşu ilimiz Ordu'da nitekim yaşanan e, dün akşamki seçim sonrası kutlamalar sırasında yaşanan e, tartışma bir yurttaşımızın ölümüne neden oldu. E, bu olayla ilgili soruşturmanın sonucunu da merakla bekliyoruz. Umarız failler, bu vandallar, bu vahşiler en kısa zamanda yakalanır. Yine Bulancak'ta kutlamalar sırasında Cumhuriyet Halk Partisi ilçe binasına yapılan bir saldırı da yine ağırlıklı olarak bugün medyada, haberlerde konuşuluyor. Kırılan bir cam, Atatürk'ün portresi ikiye kırılmış, hiç yakışık almayan görüntüler bunlar. İşte bunları terk edip barış ve uzlaşı sürecinin başlamasını diliyor ve istiyoruz. Evet, Sayın Erdoğan zaferi kazandı. Ee, özetlersek eğer, toparlarsak eğer, ikinci bir zaferin de aslında startını verdi. Dün akşamki yaptığı konuşmalardan bunu anlıyoruz. Ee, yedi buçuk ay sonra yapılacak olan e, yerel seçimin başlangıç sözlerini Erdoğan sarf etti. Erdoğan e, bundan işte yirmi iki yirmi üç yıl önce e, İstanbul'dan yola çıkmıştı. E, Sayın Erdoğan yine tekrar İstanbul'dan yola çıktı. Kaybettiği kentleri yeniden alacağına dair mesajlar verdi topluma. Bir seçim bitti, bir seçim daha başlıyor. Bize de izlemek ve izlerken de bir gazeteci olarak yorumlamak kalıyor. Hoşça kalın, dostça kalın ve hep Giresun Haber T V'de kalın.